Bu limon göz diyorlar buna.
Ha.
En büyük özelliği o. Bu benim çok eski kuşlarımdan.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, tabii bu kadar büyüğünü hiçbir zaman hayal etmiyordum. Hep yirmi tane, on beş tane ben de bakarım diyordum. Civardaki abilerimizi gördüğümüzde, Ankara'nın meşhur kuşçularını. Ee, onlarla beraber bir çocukluk arkadaşım vardı Yakup diye. Onunla beraber bakıyorduk ama tabii ki böyle bir hayalim, böyle bir projem asla e, yoktu. Ama daha sonra yurt dışına çok gidip geldikten sonra orada böyle bu şekilde bakımları, çiftlikleri görünce ben de Türkiye'de böyle bir şeyi yapan ilk insan olarak bunu yaptım. on yıl oldu ben burayı kuralı yaklaşık. Ve böyle hobi bahçesini bu hale getirdim ve e, gerçekten şu an yüz on kümes ve bin beş yüz tane güvercine e, burada hizmet ediyoruz.
Ne kadar aylık masrafı?
Çok ağır. Yaklaşık on iki bin T L falan şu anda e, bir harcama yapıyoruz buraya. Yemleri olsun, ondan sonra bakımları, ilaçları, kürleri. Artık zaten e, veteriner bir hekim gibiyim, doktor gibiyim. E, her şeyinden anladığım için anında tepkiye hemen anında yanıt verebiliyorum kuşlardaki.
Kaç ha. Peki satıyor musun bunları?
Ya şöyle söyleyeyim, tabii ki satmıyoruz ama e, sahiplendirdiğimiz, verdiğimiz çok insan var. E, o şekilde veriyoruz ama ben kendim çok meraklısıyım. Bunun ticareti de oluyor, ben alıyorum ama çok fazla alıyorum. Valla şöyle söyleyeyim, bazen e, bu öyle bir heyecan ki e, sabahlar olmuyor. E, güvercinleri bir gideyim göreyim, ne yaptılar, yavru çıktı, yumurta çıktı, işte bakalım, ilgilenelim. E, işte hastalandı, o hastalığını düşünüyorsun. E, otomatikmen insanda çok farklı bir heyecan oluyor. Hele bu uçtuğu zaman e, festivallerde derecelerimiz var, kupalarımız var. Yani o çok ayrı bir tat. Burada hakem heyetleri oturuyor. Sen heyecandan yerinde duramıyorsun. Yani bunun sevgisi çok başka. İnsanlar keşke buna baksa. Neden e, diye Serdar diye sorarsanız şöyle söyleyeyim size Kadir Bey. Ben e, özellikle bunu insanlara vurguluyorum. Kötü alışkanlıkları olan insanlar gerçekten eğer bunu beslerse o kötü alışkanlıkların hepsinden uzak durur. Gerçekten büyük bir terapi bu. Benim için şöyle bir şey var. Ben hayatımda alkol almadım.
Sigara içmedim. Kahveye gitmem. Okey oynamayı bile bilmem. Çok önemli bir unsur söyleyeyim ama bunların yanına geldiğimde bütün dünyalar değişiyor benim için. Yani bunlarla öyle anılarım var ki, öyle baktığım şeyler var ki size anlatamam.
En ilginç anı.
En ilginç anımı anlatayım. Bir gün burada güvercin uçuruyoruz. Şimdi ee, şu bölümde güvercine şahinler saldırıyor. Güvercine şahin saldırdı, orası dört metre. dört metreden aşağı kendimi atmışım. Bir tutku bilmiyorum. O an e, bir sevgi oluştu içimde inanılmaz derecede hayvana. Şöyle söyleyeyim, kömürlüğe koymuştum ilk gün. İlk gün kömürlüğe koyduğumda sabaha kadar orada kaldım. Aslında burası da çok ayrı bir şey. Herkes beni aramış gece. Babam da Ankara'da otobüs şoförüydü benim. Sabah babamı aramışlar, hareket memurluğunu falan. Demişler ki çocuk kayboldu gel diye. Babam gecenin yarısı koştura koştura geldi. Beni bir bakmışlar kömürlükte altı yaşında kuşun yanında uyumuş kalmışım. Ertesi günde kuşu verdim diye yalan söyledim. Kuşu onların yatağının altına koydum. Eve hırsız girdi sandılar. Ortalık karıştı bir anda gece.
O neden hırsız sandılar?
E işte güvercin tıkır tıkır kutunun içinde oynayınca babam hırsız var diye, yazık adam gariban gitmiş bıçağı almış.
He.
Evde hırsız var hanım kalk diye annem yataktan almış, yatak odasında bekliyor. Polisi falan aramışlar. O derece bir heyecanlı. Oradan bir sevgi başladı gitti. İlk önce çok kızdı ama şimdi de babam gelir yem atar, çok sever kuşları. doksan üç lira para verdim bunlara. Yaklaşık on yıl oldu. on yıldır da bende bu kuşlar çok şükür. Zaten bu çiftliği kurmamdaki de en büyük sebep bu kuşlardır.
Hı hı.
Benim için değer bazı çok fazladır.
Ne kadar bu kuşun değeri?
Şu an yüz bin lira verseler vermem. Mercedes verseler vermem. B M W verseler vermem şu an bunu. üç bin dolar verdim yaklaşık. Irak çıplağı diyorlar. Kuşların içine katıp daha hızlı, daha süratli seri kuşlar olsun diye. Ondan sonracığıma e, Mardin kuşu var.
Mardin var demiştin.
E, Mardin'den kuş getirdim. Ama e, başka şey olarak Sivas kumruları var, çok güzel. Böyle bülbül gibi ötüyorlar. Yani diyorum ya, güvercin sevgisi bende başka olduğu için farklı bir konum benim için.
Ya, aynen öyle.
Vallahi en değerli kuşlarımın torunu bu artık.
Torunu.
Evet. Torun bu. Ee, Almanya'da Bochum Üniversitesi'nde araştırdım, Güvercin Enstitüsü'nde. Oraya gittim. Buradan başlıyor şu kuyruğun ucuna kadar sekiz bin seksen sekiz milyar gen var. Bu genlerden bir tanesinin yeri değişti. Numara zaten bunlar. sekiz ile işte on milyarın yeri değişti. Değiştiği anda beyaz oluyor kuş.
Ha.
Bu alakasız renkler çıkıyor. Aslında bu bir hastalık. Şöyle söyleyeyim, çok değerli olduğu için çoğu kümeste parmak izi vardır bizde. Alarm sistemi var zaten. İnsan sensörlü. Parmağını koyuyorsunuz.
Aynen. Bu Beşiktaşlı diyorsun. Bu da özel galiba.
Evet, en özel kuşlarımız bu bizim.